Bir ot düşünün, elinize değdiğinde yakar ama vücudunuza değdiğinde şifa olur. Tarihi binlerce yıl öncesine dayanan, eski Mısırlıların ağrılar için kullandığı, Hipokrat'ın reçetelerine konu olmuş bir bitki ve modern bilim ısırgan otunun faydalarını daha yeni keşfetmeye başladı. Peki, gerçekten neye iyi gelir? Kansere, iltihaba, saç dökülmesine, alerjilere. Hepsi doğru mu? Kimler tüketmeli, kimler uzak durmalı ve en önemlisi, ısırgan otunu sağlığınıza zarar vermeden doğru şekilde nasıl kullanmalısınız? Siz hemen abone olurken ben de konuyu anlatmaya başlıyorum. Çünkü bu videoda ısırgan otunun bilimsel olarak kanıtlanmış 10 önemli faydasını, kullanım yöntemlerini ve dikkat etmeniz gereken hayati detayları adım adım ele alacağız. Hazırsanız, doğanın bu güçlü şifa kaynağını birlikte keşfedelim. Isırgan otunun yapraklarında flavonoidler, fenolik asitler, vitamin C, K, demir, kalsiyum, magnezyum gibi birçok önemli madde bulunur ve bu içerik onu sadece bir bitki olmaktan çıkarır, doğal bir tedavi seçeneğine dönüştürür. Peki bu bitki gerçekten nelere iyi geliyor? Hangi şekilde kullanmak daha doğru? Kimler dikkat etmeli? İşte tüm bu soruların cevabını ısırgan otunun bilimsel olarak kanıtlanmış 10 faydasıyla birlikte öğreniyoruz. İltihapları azaltır ısırgan otu, antienflamatuar bileşenler içerir. Eklem romatizması, artrit ve kas ağrıları gibi iltihaplı durumların semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir. Günde 1-2 fincan ısırgan otu çayı veya kapsül formunda kurutulmuş ısırgan ekstresi şeklinde kullanılır. Kan sulandırıcı kullananlar veya tansiyon ilacı alanlar doktora danışmadan kullanmamalıdır. Prostat sağlığını destekler. Özellikle erkeklerde yaşla birlikte büyüyen prostat şikayetlerinde ısırgan ekstresinin idrar akışını artırarak rahatlama sağladığı gösterilmiştir. Standartlaştırılmış ısırgan kökü ekstresi yani kapsül olarak günde 300-600 mg şeklinde kullanılır. Prostat kanseri olanlar veya hormon tedavisi görenler doktor kontrolünde kullanmalıdır. Kan şekerini dengeler, ısırgan, insülin duyarlılığını artırabilir ve tip 2 diyabetlilerde kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilir. Sabah aç karnına bir fincan taze hazırlanmış ısırgan çayı şeklinde kullanılabilir. Diyabet ilacı kullananlar hipoglisemi riski açısından dikkatli olmalıdır. Demir depolarını doldurur, takas ısırgan yaprakları demir açısından zengindir ve kansızlıkla mücadelede yardımcı olabilir.
Kurutulmuş ısırgan çayı, yanında C vitamini içeren besinlerle birlikte alınmalıdır. Örneğin limon gibi. Yüksek demir seviyesine sahip kişiler fazla tüketmemelidir. Saç dökülmesini azaltır ısırgan yaprağı, saç köklerini uyarır, kepeği azaltır ve saç dökülmesini yavaşlatabilir. Önce saç diplerine masajla uygulanan ısırgan suyu şeklinde kullanılabilir. Haftada birkaç kez ısırgan çayı içmek de ikinci seçenektir. Alerjik cilt yapısına sahip kişiler kullanmadan önce küçük bir bölgede test yapmalıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçerdiği flavonoidler, C vitamini ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Taze ısırganla hazırlanan yemekler, çorba veya salatalar. Ayrıca ısırgan tohumları da destekleyici olarak kullanılabilir. Otoimmün hastalığı olanlar, örneğin lupus gibi, bağışıklık sistemi tepkisini artırabileceği için dikkatli olmalıdır. Ödem ve şişkinliği azaltır. Gakka ısırgan diüretik, yani idrar söktürücü etkiye sahiptir. Vücuttaki fazla sıvının atılmasına yardımcı olur. Günlük 1-2 fincan ısırgan çayı veya taze ısırgan yapraklarıyla yapılan yemeklerde kullanılır. Böbrek hastaları, özellikle diyaliz hastaları, kullanmadan mutlaka doktora danışmalıdır. Alerjik rinit belirtilerini hafifletir. Mevsimsel alerjilerde burun akıntısı, kaşıntı ve hapşırık gibi semptomları hafifletebilir. Kurutulmuş ısırgan yaprağı çayı, günde 1-2 fincan içilerek kullanılabilir. Alerjik bünyesi olanlar, küçük dozlarla başlamalı ve olumsuz reaksiyon olup olmadığını gözlemlemelidir. Cilt sağlığını destekler. Akne, egzama ve sedef hastalığı gibi cilt sorunlarında ısırganın iltihap giderici etkisi faydalı olabilir. Isırgan çayı içilerek içten destek sağlanabilir. Cilt üzerine soğutulmuş ısırgan suyu ile pansuman yapılabilir. Cilt üzerine uygulamada tahriş oluşursa hemen durdurulmalıdır. Kemik sağlığını destekler. Isırgan, kalsiyum, magnezyum ve K vitamini gibi kemik sağlığı için önemli mineraller içerir. Kurutulmuş yaprak çayı ya da taze yaprakla hazırlanan yemeklerle tüketilebilir. Kan sulandırıcı kullanan kişiler K vitamini içeriği nedeniyle dikkatli olmalıdır. Bu bilgileri anlattıktan sonra şimdi gelelim ısırgan otu nasıl tüketilmeli sorusunun cevabına. Isırgan otu sağlığa olan pek çok faydasıyla tanınsa da bu faydaları görebilmek için nasıl tüketileceğini doğru bilmek büyük önem taşır. Çünkü her kullanım şekli vücutta farklı bir etkiye neden olur. En yaygın kullanım yöntemi ısırgan otu çayıdır. Kurutulmuş ısırgan yaprakları özellikle detoks etkisi ve bağışıklık desteği amacıyla tercih edilir. Bir fincan kaynamış suyun içine yaklaşık bir tatlı kaşığı kurutulmuş ısırgan yaprağı eklenir ve üzeri kapalı şekilde 5 ila 10 dakika boyunca demlenmeye bırakılır.
Bu şekilde hazırlanan çay, günde bir veya iki fincanı geçmeyecek şekilde tüketilebilir. Aşırı tüketimi, idrar söktürücü etkisinden dolayı vücuttan fazla sıvı ve mineral kaybına neden olabilir. Bir diğer kullanım şekli ise ısırgan tohumudur. Isırgan tohumları genellikle enerji artırıcı etkileriyle bilinir. Özellikle erkeklerde testosteron desteği, kas gücü ve libidoyu artırıcı etkileri üzerine bazı araştırmalar yapılmıştır. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta vardır. Isırgan tohumlarının fazla miktarda ve uzun süreli tüketimi karaciğer üzerinde baskı oluşturabilir. Bu nedenle bu form kontrollü şekilde ve kısa süreli kürler halinde kullanılmalıdır. Isırgan otunun bir başka güçlü formu da kök ekstresidir. Özellikle erkeklerde görülen prostat büyümesi ve idrar yolları sorunları için önerilen bu form, eczanelerde ya da bitkisel ürün mağazalarında genellikle standartize damla veya kapsül şeklinde bulunur. Ancak kök ekstresinin de diğer formlar gibi uzman kontrolünde kullanılması önerilir. Isırgan otu aynı zamanda mutfakta da kendine yer bulabilir. Haşlanarak ya da kavrularak börek iç harcında, omletlerin içinde ya da çorbalarda rahatlıkla kullanılabilir. Isırganın taze hali, içeriğindeki yakıcı maddeler nedeniyle çıplak elle temas ettiğinde ciltte kızarıklık, kaşıntı veya tahrişe neden olabilir. Bu yüzden mutfakta kullanılmadan önce kısa süreli haşlanması bu yan etkileri ortadan kaldıracaktır. Peki, kimler ısırgan otunu kullanırken dikkatli olmalı? Her bitkisel ürün gibi ısırgan otunun da bazı kişiler için sakıncalı olabileceğini unutmamak gerekir. Özellikle hamile ve emziren kadınlar için yeterli bilimsel veri bulunmamaktadır. Bu gruptaki bireylerin ısırgan otu ürünlerini doktora danışmadan kesinlikle kullanmaması önerilir. Düşük tansiyon problemi olan bireylerde de ısırgan otu dikkatli kullanılmalıdır. Çünkü bu bitkinin idrar söktürücü etkisi, vücutta sıvı kaybına neden olarak tansiyonun daha da düşmesine yol açabilir. Bu durum baş dönmesi, halsizlik ve bayılma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar için de risk söz konusudur. Isırgan otu yüksek oranda K vitamini içerir. Bu da özellikle varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girerek ilacın etkisini azaltabilir veya artırabilir. Dolayısıyla bu tür ilaç kullanan bireylerin mutlaka doktoruna danışarak hareket etmesi gerekir. Böbrek hastaları da ısırgan otunu gelişigüzel kullanmamalıdır.
Çünkü bu bitki, potasyum ve diğer mineraller bakımından oldukça zengindir. Bu da böbrekleri zaten zorlanan kişilerde mineral dengesini daha da bozabilir. Herhangi bir böbrek rahatsızlığı olan bireyler için bitkisel ürünler ancak doktor kontrolünde ve sınırlı miktarda kullanılmalıdır. Isırgan otunu tüketirken nelere dikkat edilmeli? Isırgan otunun çiğ hali ciltle temas ettiğinde yanma, kaşıntı ve tahrişe yol açabilir. Bu yüzden bitkinin kurutulmuş hali ya da haşlanmış formu tercih edilmelidir. Taze toplanan yapraklarla doğrudan temas etmekten kaçınılmalıdır. Mutfakta kullanmadan önce eldiven takılması önerilir. Çay formunda tüketiliyorsa günlük 1 ila 2 fincanı geçmemek önemlidir. Aşırı tüketim, başta vücuttan fazla mineral atılımı olmak üzere birçok dengeyi bozabilir. Isırgan otu, faydalı olduğu kadar güçlü etkiler de barındırır. Düzenli ilaç kullanan bireyler ısırgan otu ya da diğer bitkisel ürünleri kullanmadan önce mutlaka hekimlerine danışmalıdır. Unutulmamalıdır ki, bitkiler de ilaçlar gibi vücutta kimyasal etkiler oluşturur. Son olarak, ısırgan otunu uzun süreli kullanmayı düşünen bireyler için önemli bir tavsiye daha var. 2 haftalık düzenli kullanımın ardından birkaç gün ara vermek, vücudun adaptasyonunu korur ve olası yan etkilerin önüne geçer. Isırgan otu, dikkatli ve doğru şekilde kullanıldığında adeta doğanın bize sunduğu bir eczane gibidir. Ancak bu güçlü etkilere sahip bitki herkes için uygun değildir. Herhangi bir kronik hastalığınız veya düzenli ilaç kullanımınız varsa, başlamadan önce doktorunuza danışmanız en doğrusudur. Doğru form, doğru doz ve doğru kişiyle kullanıldığında, ısırgan otu yaş ilerledikçe karşılaşılan birçok sağlık sorununa karşı destekleyici bir çözüm sunar.